Selam hocam, siz IŞİD'in ancak ilimle irfanla etkisiz hale gelebileceğini söylemiştiniz ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde onlarca ülkenin ordusu IŞİD'i yavaş yavaş bitiriyor. Ellerindeki toprakları da almaya başladılar. Sizin tezinizin ilk defa çıkmadığını hayretle ve şaşkınlıkla görüyorum. Hayırlı günler hocam. Hayri Taşkan, Adana. E, tamam da şimdi IŞİD bazen karşı saldırı yapıyor. Adamlar geri kaçıyor, püskürtüyorlar, geri kaçıyor. E bazen de geri çekiliyorlar. E, bu geri çekilme işlemi çok e, içlere kadar da olabilir. Yani geri çekilme, ricat demek mağlubiyet anlamına gelmez.
Evet.
Yani bütün savaşlarda savaş taktiğidir. E, değil mi? Ricat geri çekilir. Daha şiddetli, daha güçlü bir atak yapmak için olur. IŞİD'in felsefesi, mantığı şu. E, kendisi orada yerleşik kalırsa dışarıdan bir saldırı olduğunda stratejik yönden en kötü durumda olur.
Evet.
Çünkü yerleşik bir yeri ele geçirmek çok kolaydır. Ya dışarıdan saldırı çok kolaydır. Yerleşik bir yeri muhafaza da çok çok zordur.
Evet.
Mesela onun için biz P K K'ya karşı dezavantajlı oluyoruz. Karakola saldırıyor. O avantajlı oluyor. Mesela on kişiden saldırıyor. Ama karakol orada sabit kalmak durumunda kalıyor. Onun için şimdi onlar da orada sabit kalacağı için, çok fazla mühimmat ve asker yığacakları için IŞİD'in saldırması için muazzam bir zemin meydana gelmiş oluyor. IŞİD nihai saldırısını yapmadı. Sadece gerilere doğru çekiliyor. Orada bir strateji yaptığı, bir taktik uyguladı açıkça görülüyor. Yani adam kaybı yok şu an IŞİD'in.
Evet.
Yani hiç adam kaybı vermeden geri çekiliyorlar. E, İsteseler geri atak yapıp o işgal edilen yerlerin hepsini yani iki üç gün içinde alabilirler. Yani çok rahat alabilirler. Ama onların istediği, benim gördüğüm, oraya çok daha fazla mühimmat ve çok daha fazla asker gelmesini istiyorlar.
Evet.
Çünkü benim gördüğüm mühimmata ihtiyaçları var. Erzağa ihtiyaçları var. Yeteri kadar mühimmat ve erzak gelmedi şu an oraya. Yani bomboş oralar kullanılmayacak konumda. Ee, o yüzden de onlar bir karşı atağa ciddi anlamda geçmiyorlar. Eğer oraya yeteri kadar askeri malzeme, mühimmat, lojistik malzemeler, işte lojistik araçlar, şunlar bunlar falan gelirse benim kanaatim gözlerini kırpmazlar.
Evet.
Yani hallaç pamuğuna çevirirler. Zannettikleri gibi değil. Ama gönüllü çekileceklerini ben daha önce söylemiştim.
Demiştiniz, evet.
Hatta hiç bu operasyon başlamadan önce Türkiye söylese onlar zaten çekilirler dedim.
Dediniz, evet.
Nitekim Türkiye söyleyince de çekilmeye başladılar.
Ve hiç de zayi etme, isteseler çatışırlardı. Yani direnirlerdi, direnmediler. Hiç zayiat vermeden çekildiler. Bütün silah ve mühimmatlarla geri çekildiler. Hiçbir şekilde silah bırakmadılar. Yani oraya giren kişiler sadece yıkılmış evler, tahrip edilmiş mekanlar, boş kutular falan buldular. Boş çuvallar, yani hiçbir şey bulmadılar. Dolayısıyla daha o kastedilen mücadelenin olmadığını görüyoruz. Tabii biz karşı tarafı da desteklemiyoruz. İki tarafı da desteklemiyoruz. Yani kan akıtarak olmaz bu işler. Fikirle olur, anlatımlı olur, şefkatle, merhametli olur. Ama Allah muhafaza bir saldırı varsa nefsi savunma olabilir. Onda da aşırıya gitmemek lazım.